Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere e, kapılarınızı, araç kapılarınızı açıp kapatırken bir yere çarpmaları sonucunda bakın araçlarda e, boya aşınmalarını görüyorsunuz. Bu araba iki yıllık bir araç olmasına rağmen şimdiden bakın kapı kenarları e, soyunmaya başlamış. Bu da sürekli çarpmalardan kaynaklanıyor. Bunun basit bir çözümü var. Arkadaşlar sitelerde de satılıyor. Normal internet üzerinde de e, araç yedek parçası satan, aksesuar satan yerlerde de satıyor. Şöyle bir contamız var arkadaşlar. Basit bir plastik. Şöyle metre olarak satılan basit bir plastiğimiz var arkadaşlar. Bu plastiği şu kapı kenarlarına uyguladığınızda artık bu sorundan kurtulmuş olacaksınız. Aracınızın kapısı herhangi bir yere çarpsa bile herhangi bir zarar görmeyecektir. Uygulaması gayet basit. Ee, gösteriyorum. İçinde bir tane şöyle yapışkan var. Bakın yapışkanın kırmızı üstünde bir çıkartması var. Şunu nasıl kullanılıyor? Şimdi bu contayı aldıktan sonra size lazım olan bir tane normal makas, bir tane normal makas, bir de contanın kendisi. Öncelikle bir tane gösteriyorum sizlere. Şöyle alttan yakından alalım. Şöyle arkadaşlar mümkün olduğu müddetçe şöyle aracınızın boyunu bir ölçün. Uygulayacağınız alana kadar olan kısmını bir ölçün şöyle. Birkaç santim de fazlasını kesin. Bakın fazlasını kesin. Şöyle gösteriyorum sizlere. Sonra içindeki şu yapışkanın kaplamasını çıkarın. Evet, şu kırmızıyı görüyorsunuz. Bakın kırmızıyı şöyle soyarak çıkarıyorum yerinden. Bakın şöyle soya soya yerinden çıkarıyorum ve ayırdım. Sonra nasıl yapıyorum arkadaşlar? Şöyle bu bölgeyi zaten temizlemiştik biz bu bölgeyi. Bu bölgeye geliyorum arkadaşlar. Yukarıdan, en yukarıdan dik köşeden başlamak üzere bunu gayet basit bir şekilde siz de uygulayabilirsiniz. Tam olarak oturtmaya çalışıyorum yerine. Evet, gördüğünüz gibi. Aracın kıvrımlarına yönelik olarak siz de ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Bakın görüyorsunuz ne şekilde uyguluyorum. İşçiliğini biraz düzgün yaparsanız daha uzun vadede kullanma şansınız olur. İçi yapışkanlı olduğu için montaj sırasında biraz zorlayabilir sizi. Ama hiç merak etmeyin. Bir süre sonra yerine oturacaktır.
Evet, oturtu oturta gidiyorum. Oturttuğum noktayı görüyorsunuz. Şöyle yakından çekelim. Görülmesi açısından. Bakın içindeki yapışkandan dolayı biraz zorlanıyoruz ama eğer kolaylıkla monte edilirse bu sefer de çıkması da kolay olur. O yüzden hiç acele etmeyin bu konuda. Ne kadar iyi bir işçilik yaparsanız o kadar uzun vade kullanmış olursunuz. Evet. Biz özellikle birkaç santim fazla kesmiştik. Çünkü kısa gelmesi kötü olur. Şöyle kesiyorum şuradan. Hı. Kalan parçayı yerine oturtuyorum. Evet, çok kolay değil oturtması ama çok zor da değil. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi kapatıp açıyorum kapımızı. Bakın aracın yan tarafından aracın yan tarafından nasıl bir görüntü elde ediyoruz görün arkadaşlar. Şöyle yakından çekiyorum. Şimdi bu size ne fayda sağlayacak? Kapınız ne kadar süratli çarparsa çarpsın herhangi bir engele herhangi bir zarar görmeyecektir. Oldukça güzel bir kaplama. Çok ucuz bir malzeme. Bunu kendiniz de e, sırayla bütün kapılara uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Biz de izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.